Herkese merhaba arkadaşlar. İcat Test kanalından ben Umutcan. Bugün sizlere kendi yapmış olduğum taşınabilir sıcak silikon makinesini anlatacağım arkadaşlar. Ee, bu makineyi hocam, e, bu makineyi e, iki yüz yirmi volt e, sabit kalacağını ben taşınabilir yaptım arkadaşlar. Ee, bunun için bozuk bir silikon makinesi, bir de ucundaki şu ısıtıcı bölümü, sonra şöyle bunların şeyler dış kapları, sonra şöyle bir yapıştırıcı, şöyle yalnız şey olmasın dikkat edin, ee, kırtasiye tipi olmasın dikkat edin, ve gaz deposu. Şu ucundaki şeyi bulamazsınız arkadaşlar. Şunlardan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu demir kalemlerden. Sonra e, bunu yapılışını göstermedim arkadaşlar. Çünkü ne bileyim ben kendi boş vakitimde yaptım arkadaşlar. Şöyle bir çalışma tekniği var arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Şöyle boru şu gaz deposuna ayarlanabilir. Ben şöyle bir e, ayarını seçtim. Sonra takıyoruz ucunu, borusunu. Şöyle takamadım. Evet arkadaşlar. Şöyle taktık e, ucunu arkadaşlar. Sonra o uçtan doğru ben kırtasiye tipi yapıştırıcı tercih etmemin sebebi e, plastik olsaydım eritirdi arkadaşlar. Eriteceği için ben de şöyle bir kırtasiye tipi şey e, bitişini için boşalttım, altından kestim. E, sıcak silikonu yapıştırdım arkadaşlar. İçine oradan doğru geliyor e, gaz. İçinde birikiyor. Sonra ucundan doğru çıktıktan sonra şuraya ıs ısıtıyor arkadaşlar. yirmi otuz saniye bekliyoruz onu ısıtmasına. Gaz da hemen bitmiyor. Korkmayın arkadaşlar. Sonra sadece sıcak silikon makinesini elektrik bölümünü e, söktüm arkadaşlar. Ben bu icadı yapmamın sebebi arkadaşlar evimde iş yaramayan malzemeleri değerlendirmem. Şimdi e, dilerseniz bir yapılışını geçelim, şeyin deneyişini geçelim arkadaşlar. Şöyle yakalım en önce. Gaza tutalım. Gazı şöyle. Şöyle biraz daha açalım şöyle gazını.
Şöyle arkadaşlar, e, ucu ısınıyor. Isınsın. on beş yirmi saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Sonra o metal dom borusu ısındıktan sonra şuradaki yay sisteminden tetiğini başladıktan sonra kendisi zaten aynı e, elektrikli elektrikli silikon tabancası gibi çalışacak arkadaşlar. Şu an on beş saniye geçmedi ama yine oldu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle şuradan Türkçe defterini alalım veya boş verin. Şöyle arkadaşlar, gerçek bir silikon e, tabancasından bir farkı yok arkadaşlar. Şöyle performansını görüyoruz arkadaşlar. E, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Desem e, bir detayı unutmuşum arkadaşlar. Bunu şöyle yapıştırın arkadaşlar. Şöyle yapıştırdıktan sonra yanlarında e, taşınabilir yapacaksınız. Yanınızda şöyle bir tane çakmak gazı taşıyın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, hemen bitmiyor ama yine biter diye taşıyın arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla görmek istiyorsanız abone olun arkadaşlar ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.